Roblox'ta bir tane korku oyunu The Intruder mı? Intruder. The Intruder diye bir tane oyun. Yanımda bir dallavukla giriyorum.
Kes lan. Sensin o.
Ama sağ altta bakıyor, çok şey anasını satayım, tilt edici. He, Easy Hard Nightmare hangisi? Sen niye gelmedin lan?
Ben yüklenmedi bende daha. Bekler misiniz? Lütfen.
10 saniye var. Hard iyidir ya, hard.
Hayır ya artık. Geçen öldük.
Sus.
Ben öldüm. <laughs>
Sen öldün. <laughs> Ben niye öldüm anlamadım. Şimdi oyunu ben senle çözdüm bu arada. Ben de girmedim. Şimdi ilk. Ha, benim bildiğim şu telefon bozuluyor. Bakayım lan. Eğilemiyorum da ki. Bir şurada şey istiyor, fuse istiyor, o kadar. Bir de bu canavar gelmeyecek işte. Nerede o? Aha, burada dışarıda.
Bu dolap.
Allah Allah. Hangisi dolap?
Çok çok zeki bir insanım bu dolap.
Sen hangisi dolapmış bakalım?
Şu.
Şaka yapıyorsun.
Tabii ki de.
Bak bu da Paris Kulesi, biliyor musun?
Oğlum o kadar zeki bir insanım ki bak
Paris Kulesi, Eiffel Kulesi lan onun adı.
Paris.
<laughs> Paris Kulesi.
<laughs> Check the camera.
Canavar. Ben şuraya dönebilir miyim abicim? Aha, ananı avradını, canavar yok.
Nerede?
Lan bir gözü büyük bir gözü küçük la bunun. Eyvah.
Vallahi.
Ne oluyor?
Anksiyetem 27 oldu. Hayır ben korkuyorum. Ya zor seçmeyecektin işte ya.
Gelmiş. Kapı. Lan gelmiş. Yani böyle yapmamız lazım herhalde. Değil mi? Bana bak.
Tık tık tık.
Dua okudum. Dalga geçme, dua okudum. <gasps> Bu ne lan? <laughs>
<laughs> O sen misin lan?
Kafam yok. Kapıyı niye açtın?
Öldüm. 99'u.
Lan seninki niye bu kadar artıyor?
Bilmiyorum.
Ya EC'de oynayacaktık biz onu. Oynayamıyoruz.
Benim ya ben oynayacağım, izle ya. Baba Allah belanı, ne oluyor?
Ben gittim bile, gittim bile.
Ne oluyor?
İzleyemiyorum ki zaten.
Ya video çekiyorum zaten, izlersin. <laughs> YouTube'a atacağım anasını satayım. Sen niye benim kanalıma abone olmuyorsun?
Ben öldüm ama ben öldüm.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun bu arada.
Ben öldüm.
Oğlum.
Sen geri
Sa, sa Eyvah eyvah.
sus lan. Senin geri gelmen lazım.
Heh.
Geri gel. O ne lan? Annem bir şey getirmiş. Geliyorum.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Help. Neredesin? Nerede?
Ay. Pide yiyorum.
Burada. Oğlum ecel telleri döküyorum.
Ben mi oynayacaksın? Çık.
Ya dur ya. Allah Allah ya.
Gideceğim birazdan, işim var.
Ne işin var? Geliyor ananı sikeyim.
Ben gireceğim.
Tövbe estağfurullah. Geliyor. Öldüm. Şeye bakmamışım. Avakünes mi ne? W'lu bir şeydi işte. Abi bir de girdi <laughs> oyuna odaya.
Gel.
Dur. Odaya girdi şu an. Kim olmuş? Normal mi gelmiş o? <laughs> Normal gelmiş herhalde. Ne diyor la bu? Lavuk.
Kim?
Neyse, bir oyun attık işte, yeterli artar. Ama ben bunu dakikayı 5 yapmam lazım. O yüzden
Ya bir easy modda girelim. Çıkacağım zaten birazdan, hadi ya.
ya easy modda girelim. Çıkacağım zaten. Hadi girelim. Seni mi kıracağım? Gir.
<laughs>
Az Roblox'un ana sayfasındaki oyunlar da göz alıyor ya. Oo. Maşallah var, maşallah var. Maşallah. Oğlum şunu da oynayacağım lan bir ara.
Panel.
<laughs> Şunu da oynayacağım. <laughs> Deneyeceğim.
Ne?
Şu Shrek Motel 3. Birini oynayalım, ikisini oynayalım, üçünü oynayalım. Bir senle oynayalım. Tek girmeyeyim ben.
Tamam. Bana join ol.
Of be, ikinci videonun konusunu birinci videoda belirliyorum. Konuşamadım. Girdim, hadi gel.
Bla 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 bla.
Videoya çekiyorum biliyorsun değil mi? <laughs> YouTube'a koyacağım bunu.
<laughs> Evet. Neden?
Nasıl neden? Dedim ya.
<laughs>
<laughs> Ağlıyor, kıyamam ya.
Aç artık.
50
Aç artık. Kapıyı aç.
54 <laughs> 50, oğlum 54 57 64. Ben bunu niye söylemedim?
Açtın mı? Ha açmış.
Açtım açtım açtım.
Neydi? 54
54 57 64. 54 54 54. Üf be, adım da çok iyi ha. Şimdi sen ne demiştin?
avlayan.
Hard hard aa, konuşamadım.
EC demiştim.
He, Nightmare dediysen tamam, sorun yok.
Ne?
Nightmare dediysen sorun yok diyorum işte.
Ses mi Nightmare lan? Konuşamıyorum ben.
Sen gelene kadar Nightmare seçtim bile, biliyor musun? Şu an 7 taksi 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Hayır ya, yapma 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 yapma. Gerçekten Nightmare'ı seçtin.
Evet.
Ciddi misin?
<laughs> Evet.
Gerçekten seçtin.
Evet, Nightmare seçtim.
Easy seçmiş ya. Allah'ım ödüm koptu.
Lan nereden gördün? <laughs> Nereden anladın lan?
Gösterdi şeyde.
Ya of ya. Ben seninle çok dalga geçecektim bundan. Abi Easy'de odaya girmez ki. Oyunu öğretiyor anasını satayım Easy'de. Havalandırma var.
Girer ya.
Hadi her Amerikan filmindeki gibi havalandırmadan kaçalım.
Neden dolabı koymuşlar o zaman? Dolap niye var o zaman girmeyecek?
Şimdi Ava, R, N, A, R, A, neyse anksiyete var. Bir de altta bir şey var. Avlı mavlı. Alt A W'lu. A ters dönmüş M'li. Tamam, başka bir şey demeyeceğim. Odayı inceleyeceğim ben. Zaten canavar gelmez anasını satayım. Ya kodumun telefon. Hasbinallah.
Kameralara niye bakmıyorsun?
Hızlı yap, hızlı yap. Benim niye kameramda mouse var ya? Oh. Geliyor. Sesini aldım.
Sikerim seni.
Kapıyı mı açtı o? Açmamış. Nerede bir bakayım mı?
Benim anksiyetemi düşürmemin bir yolu yok mu?
Kendi kendine düşüyor.
Benimki çıkıyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. Yemin ederim ayak sesini duydum. Allah Kur'an nimet çarpsın duydum. Oh. Senin kaç şu an anksiyeten?
49, 51 oldu.
Ebenin kaç oldu?
53 oldu.
Açma, açma, açma.
<laughs> <laughs>
Yardım et.
Aç artık şu kapı, çok uyuşuk ya. Ölüyorum.
Lan yine ben olmuş ya. Aa, yok bu sefer sen.
Hayır ben oldum.
Short'tan tanıdım.
81 oldu.
Yapma.
Kara büyü yapıyor arkada, biz burada.
Oh tamam.
E çıkıyor bu anksiyete.
Olduğun yerde durman lazım çünkü. Galiba. Çok bilmiş gibi konuştum, özür dilerim.
Öldüm ben. <laughs> Neden ya neden?
<laughs> Bu anksiyetenin seninle sorunu ne? <laughs> Senin gerçek hayatta falan da mı var? Ne yaptın sen ya?
Bilmiyorum. Ben
Lan ben de mi öleyim? Açın kapıyı.
Senin anksiyeten kaç?
Hadi, hadi ben de anksiyeteden öleyim. Benim şu an 34.
Ne? Sen şaka mısın?
Ben böyle anksiyeteden öleceğim. 42, 44,
Ben tam 10'da çıkacağım, 10'da.
46,
Ya da 50'de çıkarım ama 50 çok, 55'te çıkacağım.
48. Tamam aşkım, 50 çıkar. 50, 52, 54,
53.
56. Ölecek değil anasını satayım.
Şey gidelim mi? Shrek Sad Story School.
Yeter bugünlük korku oyunu yeter.
<laughs> Korku oyunu değil ki.
Ama ben ölemiyorum.
Hikaye.
Neyse hayatta kalayım bari. Ölmeyi beceremiyorsam hayatta kalmayı beceririm bence.
Git şuradan ya.
Ama ölemiyorum, ben ne yapayım? Benim suçum.
Kapatıyorum ben ya.
Nasıl kapat?
İşim var. İşim var.
İşine Oo ne kadar meşgulmüş sen.
Duş alacağım. Çok meşgulüm ama zaman kalırsa seni arayacağım.
Benim anksiyetem niye artıyor?
Zaman kalırsa seni arayacağım.
Ara beni Allah, flash yedim.
Tamam.
Flash atma aç. Aha burada.
Tamam.
Kapıda.
Kara büyü yapıyor değil mi arkada?
Kapıda. Oğlum benim niye anksiyetem?
Mesela anlatsın diye bir geliyormuş.
Abi benim anksiyetem 94, ben ne yapayım? Öldüm ki.
Öl.
Öldüm.
Vallahi mi?
Ay Allah'ım ya Rabbim, benim niye olduğum yerde anksiyetem artıyor ya? Lan Intruder beni bulmadı, benim anksiyetten öldüm ben.
Oh,
Neyse bugünlük bu kadar.
canıma değsin. Canıma canıma canıma.
Bugünlük bu kadar. Girdi bir dolama.
Nerede o?
Ne?
Gir artık odaya. Abi de ben olmuşum. <laughs> Moonwalk yapıyor.
Ne yapıyor?
Moonwalk boş boş şeye basacak şimdi. Neyse bugünlük o kadar, bu oyun bu kadar. Hani başka ne yapabilirim? Başka video izlenirse tabii ki de atacağım. Para kazanmıyorum ama olsun. Denerim. Hadi Allah'a emanet.